Hepinize merhaba arkadaşlar. Büyükanne Örgülerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bu modeli çıkaralım dedim. Gemici düğümü diyorlar buna. Siz ne dersiniz bilemem. Şöyle bir bakalım. Ben bir bebek hırkası yaptım. Size şöyle göstereyim. Biraz geniş gibi gözüküyor ama değil aslında. Kamera yakın olduğu için o şekilde. Buyurun, bu şekilde kollarına koydum. Yakasına koydum. Siz de nerede isterseniz orada koyarsınız. İster hep komple yaparsınız. İstersen bu şekilde yaparsınız bebek hırkalarını. Normal büyük insanlar için de olur. Harika oluyor. Bilmiyorum. Yapılışı da zor değil. Kolay arkadaşlar. Düğmelerini de kendim yaptım arkadaşlar. Şey olarak ipliğin kendisinden. Sizler de yaparsınız sanırım. Bir de modelimize şöyle bir renge çıkardım. İnşallah beğenirsiniz. Erkek çocuğuna bu da çok güzel gider. Kız bebek olduğu için ben bunu pembe yaptım. Evet arkadaşlar, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ramazanınızı bu arada Allah mübarek etsin cemi cümlemizin inşallah. Evde kalın arkadaşlar bu arada. Böyle bakmak isterseniz belki diye düşündüm. Evet arkadaşlar, başlayalım. Modelimiz göründüğü gibi şey değil. Ama size şunu söylemek isterim. Renk renk iplikleriniz varsa da arkadaşlar birini başka renk, birini başka renk yapabilirsiniz. Birkaç çeşit yapabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde yaptım. Vardı arta kalan ipliklerim. Sizler de istediğiniz şekilde değerlendirirsiniz. Evet arkadaşlar, diyelim ki lastiğini veya haroşesini yaptık. Siz ne lastik yapmak istersiniz, haroşe yapmak istersiniz veya da pirinç yapmak istersiniz. Ne yapmak istedikten sonra arkadaşlar diyelim ki üstüne sıfır olarak başlayalım. Renk geçişimiz bu şekilde. İki tane şey olarak örelim arkadaşlar. Şimdi burası ters yüzümüz. Ters yüzümüzden 1, 2 tane doluyoruz, alıyoruz. 2 tane doluyoruz, örüyoruz. 2 tane dola ve ör. 2 tane dola ve ör. 2 tane dola ve ör. Ters yüzünden bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Başka bir işlemi yok bunun. Diğer yüzünde göreceğiz. Modeli öbür tarafta kuracağız. Göründüğü gibi değil. Çok kolay bir model. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İki tane kenar ilmeğimiz. Evet, iki ipliklerimizi doladık. Şimdi doladığımız iplikleri arkadaşlar boş bırakacağız.
Evet. 1, 2, 3. 3 tanesini sol şişimize takıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane dolayıp tekrar bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Modelimizin birisi kurulmuş oldu. 1, 2, 3. 3 tanesini geçiriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizden yine 3 tane çıkarıyoruz. 1, 2, 3 arkadaşlar. Uzatıyoruz ve örüyoruz bir tane. Bir tane doluyoruz. Tekrar bir tane örüyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, zor değil. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizden şimdi 1, 2, 1 doluyoruz, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi arkadaşlar ana rengimize dönelim. Buradan komple sıra sonuna kadar arkadaşlar ters yapıyoruz. Modelimiz gerçekten çok kolay. Artı çok da hızlı üreyen bir model. Evet arkadaşlar, hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar bunu ters olarak ters yüzünden örüyoruz. Ve modelimiz çıktı arkadaşlar. Bu kadar kolay modelimiz. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlar dahi sanırım kolaylığına yapabilirler. Evet arkadaşlar, şöyle görelim. Biraz boğdu mu beyazından moru ne? Siz daha uydurarak ipliklerinizi yaparsınız. Bir iki tane kenar ilmeğimiz. Ve sonuna kadar bunu gördüğümüz gibi düz olarak gideceğiz arkadaşlar. Ben arasında 4 tane, şu kısımda 4 tane dolandım. Siz de artık ister 5 yap 6 yaparsınız, ister daha fazla, ister 4 tane dolanırsınız. Bu sizin zevkinize kalmış. 2 tane ana ipliğimizden 2 sıra dolanmış olduk arkadaşlar. Şu ipliğimizi arada bir şöyle kenara atalım ki şey olmasın uzun.
Şu kenarını geçişte şu şekilde bir düzeltme yapalım arkadaşlar. Evet, bunu da aynı ters örüyoruz yine. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Onun için ben biraz hızlı geçiş yapayım dedim. Yani bir model daha göstereyim diye. Aslında modelimiz anlaşılmıştır ama bir model daha gösterelim diye, daha iyi anlaşılsın diye düşündüm. Evet arkadaşlar, bir sıra daha örüp model gerçekten zor değil, gayet kolay ve çok da hızlı ilerleyen bir model. Zevkle de yapabileceğinizi tahmin ediyorum. İki kere gelip gittik ve yani daha doğrusu şeyimiz 4 sıra olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci bir modelimize, evet, burada 4 sıramız bittikten sonra tekrar modelimizi kurmaya başlayalım. Zorluğu yok arkadaşlar. Çok da zevkli örülebilen bir model. 2 tane kenar ilmeğimiz vardı. Ve şimdi burada 1, 2 örüyoruz. 1, 2 örüyoruz. 1, 2 örüyoruz. <clears throat> 2 dola 1 ör. 2 dola 1 ör. 2 dola 1 ör. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tersten bu şekilde devam ediyoruz. Pardon, 2 tane kenar ilmeğimiz var. Evet. Ve bitirdik sıramızı. Arkadaşlar sanırım modelimiz çıktı. Bu modelde yapalım. Daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. <clears throat> İpimiz öne gelecek. 1, 2, 3. Alıyoruz arkadaşlar bunu. 1 örüyoruz. 1 doluyoruz. Bir defa daha örüyoruz. Ve ikinci modelimize geçiyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir defa daha örüyoruz. Yani 3 tane ilmeğimizi 3 tane çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Burada 3 ilmeğimiz. Sol şişimizi takıyoruz, bir örüyoruz, bir dola, bir daha ör. Ve modelimiz çıkmış oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3.
Sol şişimizi geçiriyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir tane daha örüyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3. Sol şişimizi geçiriyoruz. 1, 2 ve 3. Ve modelimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipliğimize geçişte bir tane bu şekilde ördüğümüz zaman arkadaşlar her birini şurayı bir ayarlayalım. Yani ne bol dursun ne de çok çekik dursun arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar ters gidiyoruz. Modelimizin komplesi bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve artı çok da çabucak üreyen bir model. Pardon, şişime takılıyor. Evet arkadaşlar, bunu da bu 4 sıra ördükten sonra, bu birinci sıra 4 sıra boşalttıktan sonra ilmeğimize modelimize başlayacağız arkadaşlar. Buyurun bakın. Çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Sanırım beğenirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın, evde kalın. Allah'a emanet olun.